Seyirciler, Türk-Arap Ülkeleri İş Adamları Derneği'nin destekleriyle TURAB Fuarcılık tarafından gerçekleştirilen birinci Hazır Giyim, Tekstil, Konfeksiyon, Deri, Ayakkabı, Çanta ve Teknolojileri Fuarı ikili görüşme alım heyeti organizasyonu Çeşme'de start aldı. Organizasyon kapsamında altı yüz yabancı iş adamı Çeşme'de bir araya geldi.
Türk ve Arap iş adamları arasında kuvvetli iş bağlantıları kurmak, iki ülke arasındaki ticari ilişkileri kuvvetlendirmek ve aynı zamanda İzmir'i bir köprü konumuna taşımayı hedeflemek için gerçekleştirilen fuarın açılışı Mehteran eşliğinde yapıldı. Hem Mehteran hem de çalınan marşlar Arap misafirlerin oldukça ilgisini çekti. Ardından açılış konuşmalarına geçildi. Türk-Arap Ülkeleri İş Adamları Derneği İzmir Şube Başkanı Sabuhi Attar, Arap misafirlerin ağırlıkta olması nedeniyle konuşmasını Arapça yaptı. Amaçlarının Türk-Arap pazarını güçlendirmek olduğunun altını çizen Attar, iş adamlarından ve şirketlerden de birbirlerine katkı sunmalarını, ticari işbirliklerinin kurulması için çaba sarf etmelerini istedi. Ev sahibi İzmir Valisi Mustafa Toprak adına ise Vali Yardımcısı Raşit Zengin kısa bir konuşma yaptı.
Hazır giyim, tekstil, konfeksiyon, deri ayakkabı, çanta e, fuarı önemli bir organizasyon. Özellikle katma değer anlamında çok büyük artı değerleri var. Bu anlamda bu fuarın, organizasyonun iş adamlarımız arasında, ülkeler arasındaki kardeşliğe, dostluğa vesile olmasını diliyorum.
Dev zirvenin açılışına Ekonomi Bakan Yardımcısı Adnan Yıldırım da katıldı.
Ekonomi Bakanlığı olarak Türk ve Arap ülkeleri arasındaki kardeşlik ve dostluk ilişkilerinin ekonomik ve ticari bağlamda gelişmesini, uluslararası her türlü platformda e, ticari ve ekonomik e, işbirliğinin e, ve ortak çıkarların desteklenmesini önemsiyoruz.
Yurtdışından altı yüz iş adamının katıldığı organizasyonda Lübnan, Bahreyn, Fas, Somali, Cezayir, Özbekistan, Sudan, Filistin ve Ürdün'den temsilciler yer aldı.
السادة نواب وممثلين الغرف التجارية والصناعية العربية.
yirmi altı ila yirmi dokuz Ekim iki bin on beş tarihleri arasında Çeşme'de gerçekleştirilecek fuarda tekstil, konfeksiyon, deri, ayakkabı ve çanta sektöründen yaklaşık yüz Türk firması stand açarak ürünlerini sergilerken birçok yabancı iş adamı da fuarı ziyaret edecek. Davetliler dışında ziyaretçilere kapalı olacak olan fuarın Türk-Arap iş adamları arasında kuvvetli iş bağlantılarıyla tamamlanması hedefleniyor.
Deniz Ticaret Odası İzmir Şubesi yirmi dokuzuncu Meclis Toplantısı.